Ve mâ indallahi hayrun lil ebrar. İyiler için alemlerin Rabbinin yanındaki daha hayırlıdır. İşte bu ayet bizi ilgilendiren kısım bu. Kafirler bizden güçlü, kafirler bizleri olabilir. Sıkıntı yok. Sen Rabbine kulluk et. Akibet senin olacaktır. Biiznillah. Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimiz'e hitaben diyor ki Kul hel terabbesune bina illa ihdel husneyn. Ayete kulak verelim. De ki ey Muhammed, münafıklara söyle diyor. Kul hel terabbesune bina illa ihdel husneyn. Bize iki güzellikten birinin isabet etmesini mi bekliyorsunuz? İki güzellikten biri. Çünkü münafıklar ne yapıyorlardı? Münafıklar dünyada yaşayabilmek için kendi suhuletleri, kendi refahları e, bozulmasın diye yani ellerinden gelen her türlü çabayı gösteriyorlardı. Başlarına bir şey gelmesin diye. Allah Resulüne hitaben diyor ki de ki iki güzellikten biri bize uğrar diye mi? Yani böyle bekleyiş mi içerisindesiniz? İlla ihdel husneyn. Buradaki husneyn ne? İmmen nasır bir ya fetihtir, ganimettir ya da imme şehade. İkincisi şehadettir. Yani cennete giden bir nedir? Bir yoldur. Siz diyor bu iki şeyden biri bizim başımıza gelecek diye mi bekliyorsunuz? Senin başına ne gelebilir ki en fazla? Ya Allah seni galip kılar değil mi? Zaferle, ganimetle geri dönersin ya da şehit olursun. Kabirde bekleme olmadan direkt cennetin kapısında yeşil kuşların kursağında hemen cennetten nimetlerin getirilmiş bir şekilde yaşarsın. Yani iki illa ihdel husneyn. Bak husneyn tesniye sigasıyla gelen bu husneyn iki güzellik. Senin önünde ve iki güzellikten başkası yok yani senin önünde. Arkanda kokuşmuş dünya, önünde iki güzellik var. İmmen nasır, imme şehade. Devamında diyor ki ve nahnu neterabbesu bikum. Biz de sizleri bekliyoruz. Ne için? Ey yusibekum bi'azabin min indihi ev bi eydina. Bizim de sizin için beklediğimiz iki şey var. Allah Azze ve Celle'nin kendi indinden sizlere bir azap göndermesi, ev bi eydina ya da bizim elimizle göndermesi. Feterabbesu inna ma'akum muterabbisun. Siz de bekleyin, biz de sizinle beraber bekleyenlerdeniz diyor Allah Azze ve Celle peygamberinin diliyle. Bu kime söyle diyor? Münafıklara. Kalplerinde hastalık var. Her zaman Müslümanların arasını bozmak için, Müslümanların korkusunu arttırmak için, böyle suyun dalgasını tabir yerindeyse dalgasını daha da dalgalandırmak için yaşayan insanlar. Yani teskin etmek yerine, teselli etmek yerine bunlar her zaman bulandırırlar. İşte Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimiz'e hitaben diyor ki, de ki iki güzellikten birini bize gelmesini mi bekliyorsunuz? Zaten biz bu ikisine de razıyız yani. Biz de sizin için iki şey bekliyoruz. Ya Allah size kendi katından azap eder ya da bizim elimizle sizlere azap eder diyor Allah Azze ve Celle.